Ana gel buraya kırmızı şortlu. Ben oğlum çekmedim beni. Sana ben bu. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Dövmem var.
Haram, haram.
Haram vallahi haram, ben de sonradan pişman oldum.
Haram, har... Cehennem.
Ya sana Allah'a kurban, sana Allah'a kurban.
Amına koy.
Şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Bu, bu, burası neresi? Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne. <laughs>
Kartopu atın çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Dünyayı kurtarmam lazım. Herkesin bana ihtiyacı var anne.
Sen daha götünü bokunu yıkamayı bilmiyorsun. Nereye?
Öğrendim ya. Şıp şıp. Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Selma teyzesi, benim oğlum artık kumanda diyebiliyor ya. Hadi söyle Selma teyzene. Kunanda. Oo ne güzel söyledin ya. Yok olmadı, doğru söyleyebiliyor. Kumanda. Kunanda. Aferin sana, aferin oğlum. Ne aferin aferin, yok olmadı. Doğrusu kumanda. Kunanda. Kunanda. Ne kunandası? Zimbabveli misin? Doğrusunu söyle. Tamam gitme üstüne çok. Sonra söyler ya. Yo söyleyebiliyor. Hadi şey söyle. Muvafakatname hadi. Hadi söyle. Söylemeyeceğim. Söylesene oğlum. Bak yeminle keserim memelerimi atarım önüne, oradan süt içersin. Söyle şunu. Sakin olsana, üç yaşında daha çocuk, ne diyor? Yok biliyor, söyle. Produktivite kelimesinin Türkçe karşılığı on harfli. Söyle. Tamam sıkıştırma çocuğu, diyebiliyordur ya, olabilir yani. Harf alayım.
Oğlum biraz ders.
Ya işim var işim.
Ben gideyim sizin yerinize okula.
Yok.
Ben
Gitsene. Al işte.
Lay lay lom. Sana göre sevmeler. O başına lay. Galiba. Sana göre sevmeler.
Baba ben arkadaşlarla tatile gideceğim. Bana para versene.
Oğlum yuh ya, yeter artık, para mı kaldı?
Baba zaten bana karşı hiç paran kalmadı. Ben uyumaya gidiyorum.
Ay!
Baba! Tamam bir daha para istemeyeceğim baba. Baba tamam baba. Allah'ım ne yaptım ben, hata yapıyorum. Baba bu bir rüya mı? Baba, baba.
Oğlum oğlum kalk kalk rüya görüyorsun oğlum oğlum.
Baba çok kötü bir kabus gördüm. Bundan sonra senden para istemeyeceğim olmadığı halde.
Önemli değil oğlum.
Benim sarı tişört nerede? Sarı tişört, sarı tişört, sarı tişört nerede lan? Anne! Benim sarı tişörtüm nerede? Çok pisti, makineye attım oğlum. Makinede mi?
Sen beni bugün hakikaten olağanüstü üzdün. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Bundan sonra benim senden benim senden hiçbir beklentim olamaz. Bundan sonra yemin ediyorum.
Anne şu elbiseleri bana söylemeden atma, gözünü seveyim ya. Fatih Tekin!
Kurşun yedim ey, sol yanından yaralandım.
Tamam oğlum abartma lan, sildik işte amına koyayım kalk.
Anne sınavdan on almışım.
Bring the action.
Beyler hadi bilardo oynamaya gidelim ya.
Aynen kanka hadi gidelim.
La bu salak ne anlar la bilardoda?
Bir saniye gelir misin benimle?
Gelirim. Ne yaptın? Ne yaptın? Ya? Abim dünyanın en güzel bilardocusu Semih Saygıner abim. Artık sen beni sevmiyorsun. O nereden çıktı? Saçmalıyorsun. Saçmalanmaz. Taranır.
Bu adam bana niye böyle baktı lan? Aa, hareketlendi. Beni takip ediyor bu adam. Beni arkadan bıçaklayacak kesin. Aha, elini cebine attı.
Abi ne olursun ben bir şey yapmadım abi, gözünü seveyim abi. Alo? Berkcan ne haldesin ya? Bekliyorum iki saattir ya.
Ah.